Aa ne güzel bir gün. Mineli hemen bir arayayım bakayım. Dır dır dır.
Alo.
He, iyi misin lan?
İyiyim, sen nasılsın?
Dur. Tamam. Benim evimin önüne gel. Dur, Yaz'ı arayacağım şimdi. Kapattım.
Peki.
Tık.
Efendim?
Yaz. Ne Yaz? Benim evimin önüne gel, önüne.
Az önce beni de aradın.
Tamam mı?
Tamam.
Tık. Evimin önünde oyun falan oynarız onlarla. Şu an çok uzaktalar. Konuşsalar bile seslerini duyamam. Yanıma gelsin. Hadi artık yanıma gelsin.
Geldim. Hey, duydunuz mu? Zombi salgını çıkmış. Duydun mu? Evet.
Ne? O zaman herkes eve, hadi koşun koşun.
Oha, inanmıyorum, kaçın. Senin evine girmeliyiz.
Hayır, benim evim olmaz.
Aa, yanlışlıkla girdim.
Olamaz. Zombi salgını geliyor.
Çabuk gel.
Hemen eve gireyim. Sen Yaz kendi evine gir.
Giremem. Senin evine geldim. Gidemeyiz.
Ben gidiyorum. Güle güle.
Hemen çıkalım, evet.
Dikkat edin, salgına uğramayın.
Tamam.
Tamam.
Lan pencereden param düştü. Dur hemen şunu alayım. Zaten daha gelmez ya. Pencereden param düştü. Herhalde şimdi gelmez. Daha gelmez. Şunu alayım. Lan ne oluyor? No, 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 ne oluyor? Bu ne lan? Şu yeşile basayım bakayım. Bu yeşile basayım, ne olacak? Tık.
Alo.
Bu lan.
Sen kimsin?
Ben zombi Yunus.
Zombi salgını şimdi gitti ama sen ne diyorsun?
Evet.
Neden?
Beynin leziz görünüyor.
İnanmıyorum.
Seni yiyeceğim. Neredesin? Neredesin?
Söylemem. Git buradan.
Neredesin? Neredesiniz? Çabuk gelin buraya.
Arıyorum arıyorum, hiç kimse açmıyor telefonu.
Çabuk gelin.
Neredeler bunlar?
He, bir daha birisi arıyor. Tık yeşil tuşa bastım. Alo.
Sana ne oldu?
İmdat.
Sesi çok değişmiş.
Aa,
Ben zombi Yunus. Aa, seni buldum. Aa. Seni üstüme alacağım.
kaçıyorum.
Gel buraya.
Kardeşim buraya da.
Ben hala arkadaşınım, unuttun mu?
Sen benim arkadaşım değilsin.
Aa. Aa.
Kaçın. Panca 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 panca.
Aa.
Sen benim arkadaşım olamazsın.
Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya. Şu bisikleti bırak bakayım.
Kardeşim geliyorum yanına.
Hemen seni arayayım. Şuradan. Şuradan hemen seni. Ha? Nerede lan? Lan? Bana oyun oynayıp durma.
Kapatlıyız.
Bana oyun oynayıp durma.
Git buradan.
Gel buraya.
Kardeşim neden kaçıyorsun?
O iki tekerle.
Benimle gel.
Ben sizin arkadaşınızım, unutmayın.
Nasıl olacak? Gel.
Böyle arkadaşımız falan olamaz.
Aa,
Bizim arkadaşımız böyle değil.
aa, aa,
Tam da panca.
aa, aa,
Çabuk gel.
Saklandım ben. Saklandım.
aa, aa.
Olamaz, görecek beni. Oha şuna bakın.
Ya oha.
Hastanede panzehir var.
Evet.
Hemen onu almalıyız.
Evet.
Merhaba, geliyorum. Panzehir mi? Onu almanıza izin vermem.
Aldım. Çok geç artık. Aldım bile.
Ne? Hayır. Onu yapamazsın.
Neredesin?
Aa! Ne yapıyorsun?
Panzehiri almalıyım.
Aa! Lan ne oldu lan bana?
Sonunda iyisin.
Ne oldu?
Bak.
Zombiye dönüş.
Tekrar zombi istilası gelmeden kaçmalıyız.
İkinci dalga geliyormuş. Dur paramı da alayım. Aa, eve kaçın.
Evet.
Aa.
Evet hadi herkes evine gitti.
Aa. Evim nerede?
Aa! Aa! Aa!
Allah'tan çatıya çıkmışım.
<laughs> Beni böyle hiç kimse bulamaz.
O haberlere bak. Bu kız kim? Lan. Lan bu Mine'ye ne kadar benziyor? Lan Mine. Olamaz. Haberlerde başka panzehir var mı? Hemen bakmam lazım.
Hemen panzehiri.
Aa!
Buraya gel.
Kaçmam gerekiyor.
Hey, nereye gitti?
Bir panzehir daha var.
Ya.
Onu bulmam gerekiyor.
Buraya gel.
Git başımdan.
Buraya gel.
Git başımdan.
Seni
Git başımdan. Aa, panzehir arabanın altında. Aldım.
Şunlar arabanın altında. Beni kaldırdı.
Bir. Lan bırak şunu. Bırak. Aa, düştü.
Açtım.
Dur Yağız'ı arayayım. Yağız, Yağız. Şu yeşil evin önünde. Çabuk panzehiri al. Neredesin Yağız?
Onun ismi Yağız değil.
Buradayım. Atla panzehiri.
Yağız. Yağız al şunu. Aa, aldın, sok. Soktun.
Hayır olmaz, elini keser.
Aferin Yağız, soktun. Mine, Yağız seni kurtardı. İyisin. Sen de zombi olmuştun. Ya çok teşekkür. Lan kaçın. Yağız'ın olmuş.
Evet, kaç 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 kaç.
Son panzehiri kim bilir nerede?
Toplu oyun mu?
Abla. Kaç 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 kaç. Koş koş koş.
Kaç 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 kaç. Neredesin?
Yağız git başımızdan. Yağız. Aa, bazı posta kutusunda. Aldım. Batıracağım. Batırdım. Düzelmedi. Bu üçüncü dalga. Çok. Bu bizi zorlayacak yine. Sonuncuyu da bulmamız lazım. İki panzehir ister.
Aa, burada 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 burada. Kutunun içinde.
Nerede?
Hop aldım.
Al batır ona.
Hop batırdım.
Batır.
Batırdım batırdım.
Batırdın. Bir. Lan Yağız.
Aa.
Yağız yok.
Aa, kardeş nerede?
Yağız yok. Yağız. Yağız'ı bulmamız gerek.
Bulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün zombi salgını yaptık. Ve bu kim?
Evet.
Bu benim takipçim. Sen niye oğlum yanımızda dolaşıyorsun?
Aynen. Evet.
Bu bizim takipçimiz mi lan?
Takipçin olabilir senin.
Neyse, bugün zombi salgını yaptık. Yağız ortalıktan kayboldu. Bakalım Yağız nerede bulunacak?
Bakalım.
Ben buradayım bildiğin şu anda.
Yani hikayenin geri kalanında, şimdi değil.
<laughs>
Gitti lan takipçi. Neyse, bu video bitse bitsin. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.